Bir erkek zaten sessizlik içinde savaşır. Baskı, iş, beklentiler, acı. Her gün zihninde bir savaştır. İhtiyacı olan son şey eve gelip başka bir savaşla karşılaşmaktır. Sevgi bir fırtına değil, bir sığınak olmalıdır. Bir kadının varlığı gürültüyü susturmalı, artırmamalıdır. Eğer her konuşma bir çatışmaya dönüşüyorsa, eğer huzurun onun yanında ölüyorsa, bir gelecek inşa etmiyorsun. Sadece hayatta kalıyorsun demektir. Huzur bir lüks değil, bir amacı olan erkek için bir gerekliliktir. Doğru kadın odaklanmanı artırır, stresini değil. O, kaos değil, denge getirir. Kafa karışıklığı değil, netlik sağlar. Bir erkek onda huzur bulduğunda onun etrafında bir imparatorluk kurar. Ama o bir başka savaşa dönüştüğünde erkeğin ruhu geri çekilmeye başlar. Fırtınanı dindiren kadını seç, ona dönüşeni değil. Eğer kadınlarla doğru şekilde flört etmesini öğrenmek istiyorsan harikasın. YouTube kanalını takip etmeyi unutma.